<laughs> Adımı da biliyor.
Abi?
Ay bana bir şey oluyor. Anam çok kötüyüm. Lan başım dönüyor. Bayılacağım mı? Yok. <laughs> Hala burada duruyor. Ay. Çok kötüyüm. Yardım eden yok mu?
Babi. Babi. Babi, ne oldu sana?
Çok kötüyüm.
Evet, çok kötü görünüyorsun. Ne oldu sana?
Ambulancı.
Ambulansı mı arayayım?
Yok, muhtar ara beni alsın buradan.
Muhtarı mı arayayım?
La ambulans arasana. Anam açmaları lazım. Açmıyorlar mı?
Açmıyor vallahi, muhtarı aradım açmıyor Babi.
Ya muhtarı değil, muhtarı değil. Ambulans arasana.
Ya sen dedin ya muhtarı ara diye.
Öleceğim ya. Bırak tamam ben öleyim git.
Tamam arıyorum arıyorum, tamam ambulans arıyorum. Alo alo. Ambulans mı? Bir tane arkadaşım var şu anda okulun yanında baygın. Ölecek galiba.
Ölüyor.
Çok korkuyorum. Geliyor musunuz? Tamam. Benim çok acil bir işim çıktı. Siz alırsınız bunu buradan.
Aybüke? Aybük. Aybük gitti mi? Kız beni bırakıp gitti mi? Gitti mi? Hadi lan. Öleceğim. Arkadaşlar ambulans şoförü park edene kadar videoyu beğenmeyi, abone değilseniz abone olmayı ve bildirim açmayı unutmayın.
Ana bu adam ölmüş mü ya? Daha 2-3 günümden böyle bir şeyin olması çok kötü. Gel bakalım seni götüreyim. Nasıl götüreceğiz ki bunu? İnşallah düzgün bir şekilde götürebilirim. Dur dur sakin ol, seni hastaneye götürüyorum. Hemen şuraya bir kapıyı açmam lazım, seni bırakıyorum. Ah yere düştü. Neyse bir şey olmadı. Gel bir ambulansın içine böyle mi sokacaktık? Bence zıplayarak sokabilirim. Hop adam zıplayamadım. Kafası çarptı adamın. Adam ölecek. Vallahi ölecek. Tamam şimdi buraya girebilirsin. Heh.
Kardeş ne yapıyorsun? Oğlum çıkart lan beni buradan. Arabanın altına soktun. Abo boğulacağım, boğulacağım. Ambulansçı. Tamam lan elleme bana. Götür hastaneye götür, ben burada otururum. Şansıma bak ya, gele gele acemi ambulans şoförü geldi.
Abi ama senin orada oturmaman lazım. Gel buraya yatman lazım.
Lan. Oğlum. Ya sen yat ya ben yatayım, ne yapıyorsun?
Doğru söylüyorsun. Buraya ikimizin yatmaması gerekiyor. Çünkü benim şoför olmam gerekiyor. O zaman ben kalkayım. Ha tamam sen yat.
Anam her yerim ağrıyor ya. Of, düştüğümüz ambulans şoförüne bak. İnşallah beni sağ salim hastaneye kadar götürebilir.
Acil doktor acil geldi. Hemen indiriyorum hastayı. Buraya gel abicim. Yetiştirdim seni. Hiçbir şeyin yok. Şimdi doktora götürüyoruz. Kapı. Ah burası kapı değilmiş. Her taraf cam olduğu için karıştırıyorum. Kapı öbür taraftaymış. Tamam buraya getiriyorum hemen böyle. Ah burası da kapı değilmiş.
Oğlum bırak lan, her yere çarptın. Bırak beni buraya. Bırak. Ah.
Oğlum bırak dedim de yere at demedim. Git doktor çağır, öleceğim şimdi.
Şimdi aslında problem burada ne biliyor musunuz? Ben normalde şoför olmak istememiştim. Ama geldim dilekçe verdim. Ondan sonra dediler ki sen çok güzel şoför olursun. Yoksa var ya bildiğim ben normalde doktor falan olacaktım.
La oğlum konuşma lan. Ne doktoru? Git lan doktor çağır.
Ya sen de başına bir şey gelmiş gibi niye böyle böyle davranıyorsun? <laughs> Tamam hadi ben senin için bir tane doktor çağırayım geleyim hemen. Bekle beni burada, tamam mı? Geliyorum. Ölme sakın.
Lütfen bu başıma gelenler rüya olsun ya. <laughs> Çok kötüyüm. Doktor gel beni kurtar.
Hasta nerede? Hasta yere mi düşürdünüz? Oğlum kim düşürdü bunu? Gel gel hemen kurtarmam lazım. Ameliyat alacağım seni. Anam kafası sıkıştı. Kusura bakma tamam.
La doktor boynumu da kırdın. Yavaş yavaş götür beni. Tamam tamam koy Allah aşkına. Tamam buraya koy. Lütfen artık ameliyata girmek istiyorum. Tamam sakin koy. Abi ben nereye geldim abi?
Ulan ya adam kaç kere yere düşürdük. Neyse yerine yatayım da ilaç vereyim bari.
Doktor bey beni bırakmayın. Doktor bey korkuyorum. Lütfen beni bırakmayın. Gitmeyin başımdan ya doktor bey.
<laughs> Doktor bey gitti. Şimdi elime düştün Babi. Demek sınavdan yüz almak istiyorsun. Benden başka o sınıfta kimse sınavdan yüz alamaz. Şimdi ben seni ameliyat edeyim de o zaman gör. <laughs> Doktor gelmeden buradan Babi'yi kaçırmam lazım. Hop, burada kimse yok. O zaman artık kucağıma alabilirim. Ah tatlı Babi, ah tatlı Babi. Bana güvenerek hiç iyi etmeyin. Sınavdan sadece ben yüz alabilirim. Sen alamazsın. Gel bakalım benimle. Şimdi seni gizli hastaneme götüreceğim. Şuradan çıkalım. Hop. Olmadı. Şuradan. Hop. Anam. Hop bana. Çıkamıyorum. Ya buraya o kadar hastane yaptım gizli. Niye merdiven koymadım ki? Hop. Allah. Yetişemiyorum. Ters atlayayım bari. Hah tamam yetiştim. Oh be gizli hastaneme sonunda girebildim. Gel bakalım yat şuraya. Belli değil. Kendi başına yatacaksın. Şimdi sana birazcık ilaç vereceğim. Bu beynindeki bütün bilgileri unutmanı sağlayacak ve artık matematik sınavından sıfır alacaksın. <laughs> Babi çok komiksin ya. İnşallah yan etkileri olmaz. Oh, tamamdır. İlacımızı da verdik. O zaman ben artık gidebilirim. Bay bay.
Ah, ne oldu lan? Bana ne içirdiniz? Ay mide bulanıyor ya. Oğlum lan bir şey oluyor lan bana. Lan oğlum ne oldu lan bana? Kim getirdi oğlum beni buraya? Hah, anne beni kim getirdi buraya? Sanki böyle hiçbir şey hatırlamıyormuş gibi. Eve gideceğim. Evde kim vardı ki? Evim neredeydi oğlum benim? Anam güneş ışınları çok kötü geliyor. Uf, bir şey mi oldu ki bana ya? <laughs> Hemen eve gideceğim, uyuyacağım. İnşallah annem görmez beni. Gerçi bu saatte evde yoktur. Belki evdedir ama kapıyı çalarsam bunu öğrenebiliriz. Kapıyı çaldığım zaman gelmesi tamam, sıkıntı yok demektir. Şöyle kapımızı çalalım. Hemen şuraya saklanayım. Bakayım bir annem geliyor mu? Evet gelmiyor. Aybüke nereye gitti acaba ya? Aybüke de yok ortalıkta. Şöyle gidelim bir daha zile basayım.
Anam. Geldim annem. İyi, annem yok. O zaman eve girebilirim. Işıklar gözümü çok alıyor. Işıkları kapatmam lazım. Allah bana ne oldu ki böyle? Hah, çok güzel. Dışarının ışıklarını da kapatalım. Her tarafı kapatacağım. Sonra gidip biraz uyumam lazım. Kendime gelmem lazım. Allah'ım ya. Şuradaki ışıklar ne? Bunlar da her taraf ışık. Her taraf ışık. Buradaki ışıkları da kapatayım şöyle. Tamam, burası da kapandı. En azından annem geldiği zaman beni uyuyor sanar. Tamam, annemin odasının ışıklarını da kapatayım. Şöyle birazcık elimi yıkayayım. Hah, tamam. Benim ellerim yeşil mi? Ellerim mi yeşil? Yüzüm? Ne? Oğlum yüzüm de yeşil olmuş. Abo. Lan bana ne oldu? <laughs> Anam duş alayım bari. Yemyeşil olmuşum. Annem bu şekilde görmesin beni. Aç aç. Tamam. Yıka. Oh, şuraları da yıka. Buraları da yıka. İnşallah geçer ya bu yeşillik. Bildiğin şirek gibi olmuşum. Bir tek eşeğim yok. A i a i. Geçti mi? Bakayım bir. Anam geçmemiş. Ne yapacağım ben, ne yapacağım? Gideyim uyuyayım bence. Uyuduğum zaman belki kendime gelebilirim. Arkadaşlar bu yeşil halimden kurtulmam için lütfen videoya like atmayı unutmayın. Ben de annem gelmeden gidip en yakın arkadaşım Aybüke'den yardım isteyeyim. Belki o bir şeyler biliyordur. Düzeltebilir beni. Aybüke. Aybüke ben geldim Aybüke. İnşallah evdedir. Kapıyı çalalım. Heh, tamam. Aybüke. Anam. O kim? Benim gördüğümü siz de gördünüz mü? Ha, arkadaşlar ha, Aybüke'nin evine de gelmiş. Anam Aybüke'ye bir şey oldu mu ki? Ha, vallahi bağıramadım korkudan. Yoksa bu hayalet Aybüke'yi de mi kaçırdı? Gelmesin gelmesin. Anam vallahi geliyor. Vallahi geliyor.
Babi. Babi.
Yokum ben. Teslim oluyorum.
Ne yapıyorsun burada?
Teslim oldum.
Babi.
Efendim?
Ne yapıyorsun burada?
Senin yanına gelmiştim ama vazgeçtim.
Korkmana gerek yok, benim. Gel bakayım buraya.
Abo, bunda bir şey var, bunda bir şey var. Ben buradan gideceğim.
Babi, Şirek gibi olmuşsun. Eşeğin nerede?
Ne işi, ne işi, ben gidiyorum.
<laughs> Ya bir dur, konuşalım bir.
Konuşacak bir şey yok, konuşacak bir şey yok.
Gel bir bekle.
Tamam, tamam durdum ama bana bir şey yapma, tamam mı?
Hayır, ne oldu sana? Hayalet görmüş gibi olmuşsun. <laughs>
Ya ben bir cırcır olmuşum da. Ah, ay, affedersin.
Ay, iğrençsin.
Ama çok yediğimden dolayı sanırım böyle oldu yüzüm de.
Ay, bence de git artık ya.
Evet, ben gitsem daha iyi olur. Sen de gidebilirsin. Zaten buralar üf. Tamam gitti. Arkadaşlar acaba Aybüke hayalet olabilir mi? Onu takip etmem lazım. Önce gidip eve uyuyacağım. Çok korktum. Fıtı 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 fıtı. Aybüke hayalet olamaz. Ya Aybüke hayalet ya da hayalet Aybüke'yi kaçırdı. Bakmam lazım. Dürbünüm neredeydi? Dürbünüm. Aha burada. Aha. Vallahi orada duruyor Aybüke. Bunda bir şey yok ki. Tamam normal kız ya. Hayalet neredeydi? Ana! Sanırım altıma bıraktım. Yok ya, bu Aybüke değildir. Bence değildir. Hayır hayır. Ben bir uyuyayım. Her şey rüya bence. Her şey rüya. Gideceğim, uyuyacağım. Şu kapıyı kapatayım. Ondan sonra kapıları kilitleyeyim. Kimse giremesin. Ondan sonra uyuyacağım arkadaşlar. Aybüke'nin olduğunu sanmıyorum. Neyse sabah kalktığımda bakarım ya Aybüke mi değil mi diye. Az önce ben Aybüke'yle neler konuşmuştum ya. Dur hatırlayayım bir.
Ne oldu? Hayalet görmüşe mi döndün? <laughs>
Sanırım Aybüke hayalet. Evet, bana zaten söylemiş. Ne yapsam ki? Yarın ben takip edeyim. Garanti olsun. Aybüke'yi takip etmem lazım.
Sabah saat 9.
Nasıl 9 ya? Sabahtan beri ben gözümü hiç kapatmadım ki. Anam 9 saattir hiç uyuyamadım. Gidip şimdi Aybüke'yi takip etmem lazım arkadaşlar. Eğer hayalet Aybüke çıkarsa çok üzülürüm. Neden böyle bir şey yaptı ki? Şuraya saklanayım bakayım bir. Aha çıktı. Beni görmesin, beni görmesin. Ne yapıyor? Bisikletine biniyor. Tamam, bisikletine bindi. Nereye gidiyorsun Aybüke? Seni takip edeceğim. Bakayım gidiyor. Anam benim bisikletim de yok. Koşarak takip edeceğiz o zaman. <laughs> Çok yoruldum. Kız nereye gidiyor bu? Markete mi geldi? Anam markete gelmiş. İnşallah marketten sonra bir yere gider. Boşta yere takip ettik ya bu kızı. Bakayım vallahi markete girdi. Alışveriş yapıyor.
Şimdi alışverişimizi yapmaya geldik. En sevdiğim şey. Oh çok güzel görünüyor elmalar. Oo, pizzaya bak. Ne alayım? Elmamı aldım, domatesimi aldım. Pazara gidelim. Alışverişimi de bitirdiğime göre bunları gizli sığınağıma götürebilirim. <laughs>
Aha alışverişini bitirdi. Çıktı. Şimdi nereye gidiyor? Eve gidiyor herhalde. Ev orada değil ki. Bu nereye gidiyor ya böyle? Allah Allah, değişik bir yere gidiyor. Allah var ya, başka bir yere gitmesin. Kesin orada bir şeyler yapıyor bu. Buradan bakayım bir banka mı o? Bankaya doğru gidiyor. Bunun bankada ne işi var ki? Umarım düşündüğüm şeyi yapmıyordur. Ulan Aybüke sen bir şeyler karıştırıyorsun ama ben de seni bulacağım. Bankaya girdi. Kapalıyken nasıl girdi ya? Kapısı da açık herhalde bankanın. Bakayım bir. Gitti oraya. Ne yapıyor ya bu? Oradan bir şey aldı. Elinde kart mı var? Yeşil bir kart var. Yukarı çıkıyor. Eşyaları da buraya bıraktı. Anam sanırım bu kartı aldı. Yeşil kart ben de aldım. Tamam yukarı doğru çıkayım, beni görmesin. Abi burada bir tane oda var. Kapı var. Bu kapı açılıyor mu ki? Şununla açmaya çalışayım bir. Açılmıyor. Şöyle sürteyim bir. Heh, tamam şimdi açıldı. Gizli bir odaya mı çıktık? Aybüke sen ne yapıyorsun Aybüke? Kesin Aybüke'de bir şey var. Gizli odaya geldik herhalde. Buradan bir yere gitmem lazım. Burada bir tane havalandırma borusu var. Acaba oradan geçebiliyoruz mu? Kesin buradan bir yerden gitmiştir ya. Ana! Lan nereye girdim? Oğlum çok sıkıntılı yerlere gidiyorum herhalde. Aybüke desem mi ki? Burası da çok karanlık. Abi buralar nereye böyle? Hayatımda ilk defa gördüm. Anam bu kız ne yapıyor ya? Kesin bir şeyler çeviriyor. Buradan nereye gitmiş olabilir acaba? Şurada bir tane oda var sanırım. Odada bir şey yok ki. Sadece ışık var. Şu ampulde de bir şey olmadı. Ah, anam. Lan oğlum bir yere girdim. Bir yere girdim. Ah, kapı da kapattı. Burada mı ki acaba? Anam yavaş olayım böyle. Aa, orada oturuyor. Burası ne böyle ya? Aybüke'ye bak. Saf sandık zeki çıktı. Ben yine yanıma kılıç alayım de. Oğlum bu kılıcı kim verdi bana? Olsun yanımda dursun, ne olur ne olmaz. Ben şimdi onun hesabını soracağım. Aybüke kız ne yapıyorsun sen burada?
Ay o kim ya?
Kim olacaktı? Bobby'yim ben. Seni takip ettim ve burada buldum. Ne işin var burada senin?
Senin ne işin var burada asıl?
Ben seni takip ederek geldim. Neden? Çünkü senin hayalet olduğunu düşünüyorum.
<laughs> Yakaladın beni.
Ana! Kız Aybüke hakikaten hayalet senmişsin. Benden ne istedin? Beni yemyeşil yaptın ya. Düzeltir misin?
Ama ben hayaletim. Bye.
Ne oldu la? Işınlandı mı bu? Yok artık. Aybike ben tek mi kaldı burada? Aybike neredesin? Arkamda değilsin değil mi lan? Oğlum sağa sola mı gitti? Anam bir yere gitti herhalde. Oğlum bu buraya ne kurmuş böyle? Allah'ım yarabbim neler var burada? Arkadaşlar hayalet Aybike çıktı. En sevdiğim arkadaşım. Burada buzdolabı falan da var. Allah'ım burada var ya deneyler meneyler mi yapıyor? Deney tüpü var. Abi şunlara bak ya. Değişik değişik şeyler var burada. Mikroskop var, silah var. Silahla ne işim var? Bomba var. Yok artık bomba var. Bir de yatak var. Hastane yatağı. Burada ne yapıyor ki ya? Allah'ım var ya kesin bir şeyler çeviriyor. Bilgisayar var. Bilgisayarda ne? Anam polis kameraları mı? Abi tüm şehri yoksa buradan mı yönetiyor? Ulan kıza bak saf dedik maf dedik ama neler çıktı arkadaşlar başımın altından. Ama ben ona yapacağımı biliyorum. İlk önce şu yeşil halimi düzeltmesi için onu yakalayacağım. Ondan sonra da gerekli dersi vereceğim. Hatta gidip annesine bile söyleyeceğim. Onun için videoyu beğenmeyi, like atmayı ve sağdan soldan çıkan videoları izlemeyi unutmayın. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz. Bay bay.
Bobby oyunda, her şey yolunda, eğlence dorukta, milyon olunca. Her şey sizinle, her şey sayenizde, Bobby oyunda, kocaman ailemizde. Anam.